ya hatırladın mı senle Gömleğimde kokun duruyor koydum öylece Sevgiler bitse de hatıralar hep kalıyor Senin hatıraların içimi parçalıyor Kardeşlerim siktir et hep mami unut diyor Unutmak denildiği gibi kolay olmuyor İçimi döküyorum sana ben her bestemde. Her yerde seni görüyorum inan bu semtte Kardeşim dedi cigaraya az tütün ekle Hayalleri sarıp içelim şimdi üçlüye Seviyordun yani hem de dililer gibi Seni benden fazla söyle biri hiç sevdi mi Haklısın sen de kaldıramadım bu sevgimi Özlersin sende emin ol kahve gözlerimi En zararlı maddeden betardı o gözlerin Kafamı kıyak yapardı masum gülüşlerin Düşüşlere sokuyordu beni o sözlerin Tribe girdim ulan harbiden neden gittin Sensizliği koyuyorum yine bu folyoya Dumanı üflüyorum bak hayal